Beğendik. Ee, çok güzel. Rize için gerekli bir yerde. Gayet güzel. Seyir terasımız da oldu. Evet, temsil edebilmiş ama daha da iyi şeyler de yapılabilir. Daha fazlasını istiyoruz. Bu kadarı yeterli değil. Çok memnunuz. Gayet başarılı. Evet, ilk kez, evet ilk çıkışımız. Arkadaşlarım geldi. Ee, İzmit'ten ve Yozgat'tan hemen buraya getirdim onları. Gayet güzel. Diğer katlarda açılırsa, yapımı tamamlanırsa e, daha da donanımlı olacağını düşünüyoruz.
Gezmek için güzel, evet, manzarası güzel ama çay içmek için de içeride bir yer olabilirdi. Yani şu an tek düşüncem bu, başka bir şey <laughs> gelmiyor aklıma ama güzel. Yani Rize için güzel bir yer, gezilecek bir yer. Bilmiyorum, yukarıdan kuş bakışı yani gayet güzel görünüyor da ben bence yani şimdi sadece yukarıya çıkıp bakmak için değil de bir çay da içilebilir orada yani sonuçta. Çay bardağı yani bir çay olmalı lazım elimde.
Çok güzel bence yani. Bence de yani daha da gelişebilir. Ya değdi bence. İçi de biraz güzelleyse daha güzel olacak. Bence çok güzel yani Rize'ye yakışmış yani. Çay e, e, ima ediyor. Sınıf arkadaşlarımızla yani yemek yemeye falan buraya gelebiliriz. Karadeniz mutfağına mesela başka illerden gelen e, yakınlarımıza tanıtabiliriz. Çok iyi bir yer bence.